Bir sıcak görüntü getireceğiz şimdi ekrana. Dün akşam Avcılar'da yaşanan metrobüs kazasına ilişkin yeni görüntüler var. Bu görüntüler metrobüsün içinden çekilen görüntüler. Kaza anına ilişkin görüntüler. Dün akşam e, saat on sekiz otuz sularıydı. Avcılar yönünde Şükrü Bey durağında karşı karşıya gelen iki metrobüs çarpıştı. Kazaya iki metrobüs daha karıştı. Bu çarpışmadan sonra arkadan gelen iki metrobüs daha bu kazaya karıştı. Bu gelen görüntü de aracın içinden çekilmiş, metrobüsün içinden çekilmiş ve muhtemelen e, şoför kamerasına ait bir görüntü. Kaza öncesinde gelen son görüntü. Şükrü Bey durağında hızla gelen iki metrobüs bir anda çarpışıyorlar. Sonrasında bu çarpışma sonrasında ardından gelen, e, arkalarından gelen iki metrobüs daha e, karışıyor bu kazaya. İşte kaza öncesi de gelen son görüntü bu. Muhtemelen şoför kamerasından çekilmiş, e, alınmış son görüntü metrobüsün içinde. En ön kısmı görüyoruz. Şükrü Bey durağında iki metrobüs çarpıştı. doksan dokuz kişi yaralı. E, birçoğu e, özellikle ayakta tedavi gördü. Bugün e, Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi başta olmak üzere farklı hastanelerde de yaralıların tedavisi devam ediyor. Çarpışma, kaza anı öncesinde gelen görüntü bu şoför kamerasından kaydedilmiş görüntü.